Herkese merhaba, güzel bir hafta sonu dilerim. Donald Trump yeniden Amerikan siyasetine döndü. Ve elbette şaşırtıcı değildi bu. Anketlerin çoğu Trump'ın tekrar geri dönebileceğini öngörüyordu. Peki ülkemizde, Türkiye'mizde gerek Türk siyaseti, Türk medyası ve kamuoyu ve Amerikan dış politikası üzerine çalışanlar Trump'ın yeniden dönüşünü nasıl değerlendirdi? Kısaca ondan bahsedeceğim. Sonra nacizane kanaatlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Türkiye olumlu bir sinyal gönderdi Amerika'ya, Washington'a Trump'ın yeniden seçilmesiyle ilgili. Kaldı ki Trump biliyorsunuz seçim kampanyası sürecinde suikast girişimine de uğradı. Türkiye biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız en yüksek tonda Dışişleri Bakanlığımıza kadar bu suikast girişimine şiddetle karşı çıktılar ve demokratik siyasetin önündeki bu tür girişimleri tasvip etmediklerine yönelik demeçleri oldu. Hem kurumsal hem de siyaset yönünden. Elbette doğru bir adımdı bu. Çünkü yani dünyanın neresinde olursa olsun siyasetçilere yönelik bu tarz şiddet eylemleri ve suikast girişimleri, karanlık odakların harekete geçirilmesi demokratik sistemlerde elbette kabul edilir bir yönü yok. Ancak şunu ifade edelim. Donald Trump'ın kazanması Türkiye'ye ne gibi kazanımlar getirebilir? Elbette 36. paralelin bir güneyinde PKK, YPG, PYD unsurlarının Türkiye'nin toprak bütünlüğüne kastedecek derecede hareketlerde bulunması ve NATO içerisinde hiç de müttefik ruhuna sığmayacak şekilde Amerika'nın bu tarz taşeron örgütlere gözümüzün içine baka baka burnumuzun dibinde destek vermesi Ankara'yı yıllardır son derece rahatsız ediyor biliyorsunuz. Acaba Trump döneminde Türkiye'de bu taşeron örgütlere yönelik Amerikan desteğini çekilir mi? Böyle bir beklentisi var elbette Ankara'nın da. Ancak ben sadece yakın dönem tarihe bir gidip Trump'ın bir dönem önceki başkanlığında Orta Doğu'da neler yaptı onu sizlere hatırlatmak istiyorum. Maalesef biz toplum olarak yakın dönemi çok hızlıca unutuyoruz biliyorsunuz. Değerli takipçilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, kanalımda defalarca zaten bu konuda çok sayıda Trump dönemi gerek seçildiğinde gerek seçildikten sonra Orta Doğu'ya yönelik Trump Orta Doğu'sunu oluşturmada ne gibi girişimleri ve politikaları var hep sizlerle paylaştım ve gazetelerde de bu konuda demeçler ve makaleler yazdım biliyorsunuz. Şimdi efendim biliyorsunuz Trump için İsrail'in Orta Doğu'da güvenliği son derece önemliydi. Bu nedenle Trump seçilir seçilmez öncelikle 2017'de biliyorsunuz çok tartışmalı bir karar alarak alelacele Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdı. Ebedi ve bölünmez başkenti olarak tanıdı. Önce bunu bir kenara koyalım. Çok geçmedi biliyorsunuz 2019'da bu kez yine tartışmalı bir karar aldı ve İsrail'in 1967'de işgal ettiği Golan Tepeleri ki 1980'lerin başında da orayı tümüyle ilhak edecektir. Golan Tepelerini İsrail'in toprağı ve egemenliğinde olarak tanıdı. Hatırlayın lütfen o görüntüleri. Kararname yayımladı, imzaladı adam. Tüm böyle basın mensuplarına gösterdi falan biliyorsunuz. Biliyorsunuz damadı da İsrail'e yakın. Ben insanların etnik kökeniyle ilgili çok yorum yapmak istemiyorum. Siz ne dediğimi anlıyorsunuz. Damadının ne olduğuna ilişkin. Ve Trump ailesiyle Netanyahu ailesinin çok yakın temasları, ilişkilerin olduğunu zaten biliyoruz. Trump seçilir seçilmez onu kutlayan siyasi liderler arasında, ilk liderler arasında Netanyahu'nun da olduğunu hatırlatmak isterim. Bununla da kalmadı elbette. Birleşmiş Milletler nezdinde gerek birçok platformda Trump sürekli İsrail'in güvenliği, İsrail'in meşru müdafaa hakkı, kendini savunma hakkını sürekli dile getirdi. Yani düşünebiliyor musunuz? Amerikan siyasi tarihi ve dış politika tarihinde o ana kadar hiçbir Amerikan başkanının cesaret edemeyeceği şekilde Donald Trump İsrail'in başkentini Kudüs olarak tanıdı. Çoğu Amerikan başkanına bu gerek Yahudi diasporası ve İsrail siyasetçileri ve İsrail yanlıları hep salık vermiştir. Bir an önce Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıyın diye Beyaz Saray'daki başkanlara baskı uygulamıştır. Ama baktığımızda Donald Trump bir önceki başkanlardan Obama, Clinton, Bush, baba ve oğul Bush dönemlerinde böyle çok şahin bu neokonlar dediğimiz bu yeni muhafazakarlar var ya, hani biraz evangelistlerle de sürekli dirsek teması halinde olan, hatta bunlar ileriye dönük Armageddon Savaşı gibi ilginç şeylere de inanan tipler biliyorsunuz. Aşırı sağ yanlılarıyla falan. Onların baskılarına bile direnen Clinton, baba Bush, oğul Bush, efendim Obama falan, öncesindeki Reagan falan, onların bile cesaret edemediğini yaptı Donald Trump. Hani ticari zeka, ticari beyinli adam deyip de işte siyasetten, dış politikadan, diplomasiden anlamaz denilen adam İsrail'i bu noktada memnun etti. Yani o yüzden Trump'ın ne yapacağı bugün A der, yarın B yapar. Yani ne yapacağı öngörülemez ama şunu söyleyelim. Bu ana kadar hiçbir Amerikan başkanı cesaret edemediği noktada 2017'de, 2017 Aralık'ı unutmayalım. O aylar önemli. Birazdan bir yere getireceğim çünkü size. Aralık 2017'de Kudüs'ü İsrail'in bölünmez ve ebedi başkenti olarak tanıdı. Birkaç ay sonra Mayıs, 14 Mayıs 1948, 14 Mayıs 2018'de İsrail'in kuruluşunun 70. yılında, yani İsrail Mayıs 48'de kuruldu ya, 70. yılında bu Tel Aviv'deki Amerikan Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıdı ve böyle görkemli bir törenle biliyorsunuz Amerika'nın İsrail'in kuruluşunun 70. yıl dönümünde İsrail'e hediyeydi Aslında o görkemli bir törenle Kudüs'teki Amerikan Büyükelçiliği açıldı. Yani şimdi şeyi anlayamıyorum ben, tamam hani İsrail karşıtları, Amerikan karşıtı elbette olabilirsiniz ama Trump'ı mesela Harris'i Trump'a şey yapanlar falan, karşılaştıranlar oluyor. Daha Trump yanlıları oluyor. İyi de adamın Orta Doğu politikası diğer Amerikan başkanlarından çok farklı değil ama hem de eyleme geçecek noktada. Bakın Golan kararı, Kudüs kararı, Büyükelçiliği Kudüs'e taşıma daha bitmedi. 15 Eylül 2020'de İbrahim Anlaşmaları, İsrail'i Körfez ülkeleriyle buluşturan karar. O da var, onu da unutmayalım lütfen. İsrail tarihinde ilk kez Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri ile buluştu ve Suudi Arabistan bunu takip edecekti. Hatırlayın, son bir hafta kala 7 Ekim 2023 geçen yıl Hamas'ın saldırıları var ya İsrail'e karşı. Ondan 1-2 hafta önce Suudi Veliaht Prensi ne açıklama getirdi? Biz İsraillerle her an normalleşmeye yakınız ve hemen hemen her gün görüşüyoruz babında bir açıklaması oldu biliyorsunuz Veliaht Prensi'nin. Sonra 7 Ekim saldırıları araya girdi. İbrahim Anlaşmaları biraz tökezledi gibi. Ama Trump'ın ben seçilmesini İbrahim Anlaşmaları Orta Doğu'suna, tırnak içinde Trump Orta Doğusu kaldığı yerden devam edecektir'e bağlıyorum. Yine hatırlayın lütfen. 2019 başlarında Trump 100 yılın anlaşması diye bir proje ortaya attı. Biraz hani ticari kafalı dediğimiz için Filistin sorunu milyarlarca dolar buraya akıtarak sadece maddi destekle çözeceğini falan. Hani ya akıllı olun kardeşim ya, bırakın şu çatışmayı. Hani bir noktada tabii uluslararası ilişkilerde biz buna karşılıklı bağlılık ilişkisi, bağımlılık diyoruz. Yani çatışmanın aza indirilmesi, çatışma çözümlerinde karşılıklı ekonomik bağımlılığı arttırmak. Ama nihayetinde İsrail-Filistin çatışmasında biz bunu zaten aştık. Efendim işte 91 Madrid konferansı sonrasında 93 Oslo Barış Anlaşmaları 1 ve 2 olmak üzere. Sonra işte ikinci intifada girdi araya falan. Bu aşıldı zaten. Artık daha hukuki, daha Filistinlerin haklarını verecek bir takım haklar söz konusuyken Trump'ın böyle 100 yılın anlaşması şeyiyle 2019 başlarında çıkması çok böyle işler hale getirilmedi. Ama Trump'ın tekrar seçilmesi Trump Orta Doğusu'nun yeniden harekete geçmesi, yani İbrahim Anlaşmalarına kaldığı yerden devam etmesi demek. Sanırım Ankara'daki siyaset yapıcılar ve dış politika yapımcıları bu işte YPG, PYD vesaire Trump daha açık oynadığı için ya da Amerikan askerlerinin orada çekilip çekilmemesi tartışılıyor. Efendim size şunu söylemek istiyorum.
Trump döneminde bu taşeron terör örgütleri YPG, PKK, PYD ne varsa adına orada çekilseler de çekilmeseler de burada büyük bir enerji birikmiş vaziyette ve Türkiye'nin büyük bir öfkesi var. Ne olursa olsun bu enerji birikimi deprem gibi düşünün, bir gün o kadar kuvvetli patlayacak ki ve Türkiye'nin buraya müdahale etmemesi mümkün değil, mümkünatı yok. Türkiye egemen ve kendi toprak bütünlüğünü koruyan bir devlet ise ki öyle ki Suriye'nin kuzeyine Barış Pınarı, efendim işte Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı birçok operasyon yaptık. Neden? Toprak bütünlüğümüzü bize sürekli mütecaviz fiillerle saldıran terör örgütlerine karşı bu egemen bir devletin kendini koruyacak refleksleriydi. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Irak'ın kuzeyindeki ve Fırat'ın özellikle doğusundaki bu yapılanmaya karşı bu enerji o kadar birikti ki Trump'la ya da Trump'sız Türkiye mutlaka buraya ileride müdahalede bulunacaktır. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin beka meselesidir ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sonraki nesillerinin daha zorlu bir gelecek beklememesi ve toprak bütünlüğümüz, devletimizin selameti açısından da ben bu biriken enerjinin Trump'la da olsun, Trump'sız da olsun mutlaka patlayacağını öngörüyorum. Yani ikinci büyük güçsünüz siz NATO'da ve bölgede büyük bir askeri caydırıcılığınız ve diplomatik caydırıcılığınız var. Şu ana kadar zaten yine Türkiye sabretti ve diplomatik kanallar vasıtasıyla bunu halletmeye çalışıyor. Bakalım Trump döneminde buradaki askerler çekilecek mi? Türkiye'nin böyle bir beklentisi var. Türkiye'nin bu beklentisi hayata geçmediği oranda ben artık bu enerji, bu öfke birikmişliğin büyük bir patlamayla Türkiye'nin lehine olacak şekilde gelişeceğine inanıyorum. Çünkü mümkünatı yok. Bu bir şekilde patlayacaktır bu birikmişlik. Hiçbir egemen devlet burnunun dibinde böyle taşeron örgüt, adamlar canı sıkıldıkça Mehmetçiğimize kurşun sıkıyor falan. Hiçbir örgüt, hiçbir egemen devlet bunu kabul etmez. Hele hele Türkiye Cumhuriyeti. O yüzden Trump evet İsrailcidir. İsrail'i destekler. Netanyahu ve Trump ailesi arasındaki aile bağlarını zaten hiç tartışmıyorum. Bunlar bizi ilgilendirmez. Bir noktada belki önemlidir ama şu anki içeriğimin konusu bu değil. Ancak Trump'ın İsrail'i memnun edecek derecede özellikle efendim 2016'dan 2020'ye kadar aldığı kararlar, uyguladığı Orta Doğu'ya yönelik stratejileri unutmamak gerekiyor. Körfez sever ve İsrail sever bir başkanın olduğunda unutmamalıyız. Peki sadece bunu söylemek istedim değerli arkadaşlar. Son dönemde çok böyle X'te yorumlar dönüyor falan ama Trump'ın İsrail politikalarında bence göz ardı ediyoruz. Biliyorsunuz 7 Ekim'den sonra Gazze'de büyük bir katliam yaşandı. Yani bu hiçbir şekilde tasvip edilemez. Neredeyse İsrail'de aklını kaçırmış çılgın ve İsrail tarihinin en sağ iktidarıyla karşı karşıyayız. Uçuk kaçık çatlak sesler zaten Netanyahu'nun kabinesinde zaten çıkıyor biliyorsunuz. Bu ilginç kabine Gazze'ye yönelik ne yazık ki çoğu kadınların ve çocukların katledildiği bir şeyden, çatışma ruh halinden bahsediyoruz. O yüzden Trump'ın yeniden seçilmesi tamam Türkiye'de olumlanabilir. Türkiye'nin beklentisi var. Türk kamuoyunun, toplumunun Trump'tan ve Türk medyasının özellikle, ama Trump'ın Orta Doğu ve İsrail ve Körfez'e yönelik Küre İttifakı şu an aklıma geliyor. Katar ambargosu, hepsi Trump'ın döneminde yaşandığını da aklımızdan çıkarmayalım. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Gelin kanalımızın sloganıyla bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.